Geçtiğimiz yıl vahşice öldürülen Gündoğan'da dağlık arazide elleri ayakları bağlanmış ve başına poşet geçirilmiş halde bulunan Murat Dereli'nin ölümüyle ilgili davaya önceki gün yapılan duruşmayla devam edildi. Aralarında Murat Dereli'nin kardeşi M.Ö'nün de bulunduğu tutuklu 4 kişinin Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmasına devam edildi. Gündoğan Mahallesi Eski Gölköy mevkisindeki dağlık arazide başına poşet geçirilmiş halde ölü bulunan Murat Dereli'nin cinayetiyle ilgili çalışma başlatan ekipler soruşturmayı genişletmiş, olayın hemen ardından Dereli'nin kardeşi HDE ile eniştesi SE'nin de aralarında olduğu 5 kişiyi gözaltına almıştı. Sanık ve müşteki avukatlarının da katıldığı bir önceki duruşmada mahkeme başkanı sanıkların ifadelerinin ardından tutuksuz olarak yargılanan Murat Dereli'nin kardeşi M.Ö'nün de tutuklu yargılanmasına karar vermişti. Edinilen bilgilere göre Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi'nde önceki gün görülen duruşmada hakim olay yerinde keşif yapılmasına karar verdi. Mahkeme heyeti Dereli'nin cesedinin bulunduğu Gündoğan Mahallesi Eski Gölköy mevkisindeki dağlık arazide 10 Şubat günü keşif yapacak. Davanın bir sonraki duruşması ise Mart ayında görülecek.